Bu bölümde hem müzikleri hem de hayat hikayeleriyle isimlerini sonuna kadar hak eden bir grupla, Serbest Radikallerle karşınızda olacağız.
Yıllardır sahnede doğaçlama şarkı söylediğim için, doğaçlama olduğu için çok özür anlattım.
Bir saniye, bir saniye. Sahnede doğaçlama şarkı söylüyorum derken?
Olan bütün şarkılar da aslında sahnede çıkmış parçalar.
Kulağa ilginç geldiği kesin ama sizi temin ederim hikayeleri müziklerinden çok daha ilginç.
İşten ayrıldım. Gelip burada asistanlığa başladım.
Eyvah eyvah, kız da gitti.
Meğer gizli zurnacıymış falan.
Kurucusu Diyarbakır'dan gitarını alıp ben müzik yapacağım diye İstanbul'un yolunu tutmuş.
Müzik sana ne kadar kazandırıyor? Açık konuşalım.
Müzik bana şu kadarını kazandırabiliyor.
Cellisti Fransa'da yaşarken aldığı eğitimi İstiklal Caddesi'nde pratiğe dökmek için evinden ayrılmış.
Babam star olacağıma inandığı için. <laughs>